Yıllardan beri yaptığım bir tarif ve tütün çiftlik, yani İzmit Tütün Çiftlik'te olan bir akrabamız var. Onların kendi marketleri vardı. Onlar yapar bu köfteyi. Onlardan öğrenmiştim. Kendilerine de buradan teşekkür ediyorum. Ve gerçekten çok lezzetli oluyor. Herkese tavsiye ederim. Seyircilerimizden bir tanesi istemişti. Biz hiçbir zaman kırmadık ve kırmıyoruz. Bugün de sucuğumuzu yaptık ve kalanından da köfte gibi yapıp ekmeğimizin yanında servis ettik.
Akşam bunları böyle sokağa salıp Nurettin abi bunlarla mı çekiyorsun diye merak ediyorum yukarıya. <laughs> Rapunzel'in saçları vardı ya eskiden böyle.
Valla onları Nurettin abini taşımaz onlar. Nurettin abini ben bir yediriyorum, oldu göbek böyle.
Taşı var mı? Yine bir göbek oldu.
Gene göbek oldu.
Akşam yiyor mu?
Yiyor.
Bir gittim Allah'ım, masadan kalkıyoruz ardından Emine Sultan çerezleri getiriyor. O bitiyor, tatlıyı getiriyor. Her gece böyleyseniz göbek çıkar yani.
Yiyor. Bizim evde bir de şey var. Getirmesen de zaten alışmışlar ya yemeğe. Gidip kendileri alıp geliyorlar.
Kendileri de alır.
Evet.
Onlar da benim gibi. Evet.
Evet.
Peki efendim, kepekli mini pitalar yaptık. Çok lezzetli bir ekmek yaptı Emine Sultan. Bir su bardağı ılık süt, bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı ılık su, bir paket yaş maya, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı toz şeker, bir tutam tuz ve aldığı kadar kepekli un.
Evet, öncelikle malzemelerimizden un ve suyu, süt ve suyu ılıttık ve kabımıza aldık. İçine yağını ilave ettik, yoğurdunu ilave ettik ve iyice karıştırdıktan sonra maya ile birlikte ununu ilave etmeye başladık. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur yaptıktan sonra kabarmaya bıraktık. Kabaran hamurumuzdan cevizden küçük küçük parçalar kopardık ve tezgahımızın üzerinde elimizle biraz bastırarak tepsimize dizdik ve direkt olarak 200 derece fırında üzeri hafif pembeleşene kadar pişirdik ve servise aldık.
Efendim kolay kurabiye yaptık. Çok lezzetli olmuş. Bunlar ben marketlerde de görüyorum. Yurt dışına da çok çıktığım için yurt dışında paketlerde satılıyor.
Evet.
Kahvenin yanına, çayın yanına.
Çok güzel gidiyor ve çok güzel ağızda dağılıyor.
Akşamüstü muhteşem bir lezzet. Bir de içindeki şam fıstık iri iri böyle. Rengi de çok güzel oldu.
Evet.
Bir adet yumurta, yarım su bardağı şeker, bir kahve fincanı sıvı yağ, bir su bardağı un, yarım paket kabartma tozu, bir paket vanilya, 3 yemek kaşığı toz şam fıstığı.
Evet, öncelikle yumurtamızı çırptık ve içine şekerini ilave ettik. Sırasıyla malzemelerimizi ilave ettik. Sıvı yağ ve diğer malzemelerimizle birlikte. Ben tam bir bardak un koymadım çünkü koyu oldu. Biraz daha cıvık bir hamur olması gerekiyor. Çay kaşığı yardımıyla da 2 çay kaşığıyla birer çay kaşığı olarak tepsimize aralıklarla koydum ki yayılan bir kurabiye. Ve hafif pembeleşene kadar pişirdikten sonra servis aldım. Gerçekten de güzel ve kolay bir